Efendim merhabalar, ben Deniz Erol Çiftçi. Bugünkü videomuzun konusu arıcılık kazançlı bir iş midir, yapılabilecek bir iş midir? Kısaca bunu değinelim. Arıcılık maalesef ki Türkiye'de henüz meslek olarak görülmemekte. Merkez Yetiştiricileri Birliği MYK'ya mesleki standart oluşumu ile ilgili daha bugünlerde müracaat etti. Ama arıcılık kazançlı mıdır? Tabii ki kazançlıdır ama ne şartlarda kazançlıdır? Bu şartları belirleyen kişinin tamamen kendisidir. Her işte olduğu gibi bu işte de siz ne kadar bilgiliyseniz, ne kadar yeterliyseniz, ne kadar altyapınız varsa, ne kadar pazarlama gücünüz varsa o kadar başarılı olursunuz. Arıcılık diğer hayvancılık kollarına göre nazaran biraz daha fazla bilgi ister. O yüzden ne kadar bilgiliyseniz o kadar başarılı olabilirsiniz. Bir de tabii ki hayata bakış açınız da yine çok önemli. Siz hayata dar bakan biriyseniz, kültürü altyapınız çok değilse arıcılığa da, pazarlama stratejisine de, ürün stratejisine de, yetiştiricilik konusundaki algılarınıza da daha dar olacaktır bu algılarınız. Daha dar bir perspektiften bakıp başkalarının göremediği şeyleri göremeyeceksiniz. Ama ne kadar genişse algınız, kültür altyapınız, ruhunuz ne kadar genişse, zihniniz ne kadar açıksa bu konuda da açık olacaksınız. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum arkadaşlar. Şimdi maalesef ki ülkemizde <clears throat> belli bir limit arının altı hobi olarak görülmekte bazı kimseler tarafından. Mesela kimisi 150 kovanın altını hobi olarak görür, kimisi 200 kovanın altını. Ama ben buna katılmıyorum. Neden katılmıyorum? Bir kişinin <clears throat> kazancı, adam mesela 20 kovanlı asgari ücretten ya da 50 kovanlı asgari ücretten daha çok bir gelir elde ediyorsa yıllığa vurduğumuz zaman ya da aylığa, ben buna hobi diyemem. Yani mesleki bir kazanç diye addederim. Ve o kazancı elde etmek için de ille 150-200 kovan olması gerekmiyor. Bunu 30, 40, 50, 60, 100 kovan, yani 30 tane ile bile çok rahat yapabileceğini düşünüyorum. Ve bunu da gördüm defalarca. Yani böyle olunca siz tutup da buna hobi arıcısı diyemezsiniz. Ha şudur.
Tabii ki 30 arı ya da 50 arı 200, 300, 500 kovana göre daha az zaman alır. Yani bir günde 30 kovana yarım günde bakarsınız. Yani 2 saatte bakarsınız. Haftada 2 saatinizi ya da bir gününüzü alan bir şeye tutup hani tüm zamanınıza almadığı için hani belki meslek de diyemezsiniz. Ama kişi onu bir kazanç olarak artık kazanç haline getirmişse ona hobi de diyemezsiniz. Yani tamamen 30 kovan tamam belki hobi olabilir de ama 100 kovanı varsa, bu 100 kovanla farklı üretim şeyine giriyorsa siz buna tutup da illa 150-200 kovan olacak yoksa altı hobidir diyemezsiniz. Peki arıcılığın kazançlı olmasını ne belirler? Bir örnek vereyim. Muhsin Doğaroğlu Hoca'dan örnek vereyim. Van'da bir konferansa katıldığını söylemişti bana. Bunu birçok konferansında anlatmıştır arıcılara. Van'da bir tane arıcı kalkmış. İşte ben buranın en büyük arıcısıyım. 500 kovan arım var. Muhsin Hoca da sormuş. Ya kaç teneke bal aldın? İşte bu sene verimsizdi 100 teneke mi? Demiş, artık geçmiş gün hatırlamıyorum. 50 teneke mi? Muhsin Hoca demiş hani kusura bakmayın ben size büyük arıcı veya profesyonel arıcı diyemem. Avrupa'da gördüğü bir üreticiyi anlatmış. Yurt dışında hangisi olduğunu bilmiyorum. Sizce bu adam 50 kovandan kaç kilogram bal almıştır diye soruyor. Üreticiler de tabi tahminde bulunuyorlar. 300-500 11 ton olduğunu söylüyor. Adam nasıl bir sistem yapmış? 50 kovanı bir tırın dorsesine koymuş. Hava nerede açık basıyor kontağı oraya gidiyor. Nerede kapalı oradan kaçıyor. Bu şekilde arısını gün be gün gezdirerek, yani hiç havanın kapalı olduğu yerde bile bulundurmayarak 50 kovandan 11 ton bal almış. Şimdi bu profesyonellikte çalışan birisi, bu tür altyapısı olan bir kişi, bu tür tecrübesi olan bir kişiye siz yani tutup da o 500 bin arısı olan kişiyi kıyaslayamazsınız. Bin arısı olan halk nazarında bir yerde benim bin arım var dediği zaman herkes hani o çok arısı varmış, çok daha bilgili olarak görebilir. Ama benim nazarımda gerçekten o işi bilen, o işin profesyoneli o 50 kovandan 11 ton bal alandır. Ki Türkiye'de böyle bir şey yok. 50 kovandan birisi bir ton alabiliyorsa ona bile şüpheli bakılıyor. İnsanların yani bu hile mi yapıyor gibisinden, şeker mi veriyor gibisinden. Ki çok rahat alabilir yani. Dünya ortalaması 28 kilo. Hani 30 diyelim yuvarlak hesap olsun diye 5 kere 3 15. Yani ne yapar? 1,5 ton demek ki rahatlıkla aslında dünya ortalamasına göre dünya standartlarıyla çalışıyorsa alabilir demektir. Dünya standartlarına uygunsa. Ha, dünya standardı ne demek? Dünya standardı şu demek.
Dünyada bir arıcılık konusunda da bir kültür, bir eğitim var. Bir eğitim altyapısı var. Bir eğitim standardı var. Bu dünyanın eğitim standardını yakalamışsanız, materyal standardını yakalamışsanız o dünyanın o standardını da yakalayabilirsiniz demektir. Nedir bu dünya standardı? Mesela dünyada birçok ülkelerde ıslah edilmiş arı kullanılır. Türkiye'de var mı ıslah edilmiş arı? Yok. Islah çalışmaları yeni yeni var ve henüz sonuca ulaşmamış. Ve eksik. Doğru dürüst de yapılmıyor. Hani yapılmamasının tabii çeşitli nedenleri var. Bakanlık buna 3 yıllık proje veriyor. Şimdi Almanlar 150 yıldır, işte Ukraynalılar 50 yıldır, bilmem hangi ülke 100 yıldır, 70 yıldır ıslah yapan bir ülkeyle bakanlığın 3 yıl destek verdiği bir projeyi siz yarıştıramazsınız. O sonuç olarak çıkan arı aynı arı olmayacaktır. Ve o ıslah projesi sonucu çıkan arıya da sahip çıkacak birileri yok. Bunun tabii ayrı video konusu bunlar. Çünkü kısaca değindiğiniz zaman zan altında birileri kalıyormuş gibi olabilir ama o projeleri yürütenlerin de suçları yok. Çünkü hani yönetmelik böyle, işte kurumlar bu şekilde uygun görmüş, bütçe böyle, bilmem ne böyle, elleri kolları bağlı oluyor bir nebze. Başka şeyler de oluyor tabii. Mesela işte birlik başkanlarının seçimi vesaire. Siz sürekli orada değişen birisini seçimle gelip de o ıslah projesini ben sağlıklı yürüteceğine inanmıyorum. Bu ayrı bir konu. Neyse. İşte Türkiye'de kısaca Almanların elinde 150 yıldır ıslah edilmiş bir arı var. İtalyanların elinde keza yine onlarca yıldır, yüzlerce yıldır ıslah edilmiş arılar var. Amerikalıların elinde var ama Türkiye'de yok bu. Şimdi o zaman ne olacak? Siz dünya standardıyla yarışamazsınız. Bu bir. Keza malzeme kalitesine gelince malzeme kolay. Hani kovan her yerde Langstroth, Dadant işte bilmem kendi standartlarına göre arıcı ölçü belirliyor ama şöyle, o kovandaki modern kovanın modern usulüne göre çalışmayı bilmiyorsa, modern tekniklerle dünyanın uyguladığı tekniği uygulamıyorsa yine geri kalacaktır. Ne demek istiyorum? Kısaca bir küçük bir örnek vereceğim sadece. Mesela siz dünyada petek bal satışı birçok ülkede yasak. Petek bal satışı diye bir şey yok. Yasak. Niye yasak? Mum bir sanayi ürünüdür. Yediği zaman, yuttuğunuz zaman vücuda bir faydası yoktur. Atık olarak çıkar. Vücut onu eritemez, sindiremez. Boşa gider. Ama siz onu süzdüğünüz zaman o mumu ayrıca değerlendirebilirsiniz. O peteği tekrar kovana verirsiniz. Bir arı 10 tane peteği işlemek için yaklaşık 25-30 kilo arası bal tüketiyor. Ama hazır kabarmış mum verdiğiniz zaman o 30 kilo balı zaten direkt içine koyuyor. Hani direkt kafadan 30 kilo balınız var. Bir de 30 kilo alacağınız varsa 60 kilo. Verim diyelim ki iki katına çıktı otomatikmen. Elde Kabarmış petek balınız varsa. Ama o petek balı kesip de müşteriye verdiğiniz zaman boşa gidiyor. Ne oluyor? Mesela bu bir ürün kaybı. Ama Türkiye'deki müşteri de diyelim petek bal istiyor. Arıcı ne yapacak? Müşteriyi de ikna edemiyor. İşte bir alışkanlık bilmem ne var, şu var, bu var. Şimdi bu bile bakın bir kabarmış petek, hazır petek vermeyle peteği tekrar kabartmanın olayı bile verimde ne kadar etki edebiliyormuş. Yani şimdi bu da bir dünya standardı. Şimdi siz petek bal üretmek istiyorsanız farklı davranmanız gerekiyor. Süzme bal üretmeniz gerektiği zaman farklı davranmanız gerekiyor. Ama bu sonuç olarak veriminize yansıyor. Ana arı kullanımı, üretimi, diğer malzeme kaliteleri, işte teknikler vesaire, güçlü koloniyle çalışma. Bir de bizimkiler sürekli bölme yapıyor, zayıf koloniyle çalışıyor. İlk başta verdiğim örnekle aslında şuraya gelmek istedim. Bizde halen kovan sayısının çok olmasına önem veriliyor. Kat sayısının ya da kovan başı verimin çok olmasına değil. Bir kişinin arıcılık konusundaki kapasitesi, saygınlığı arısının çok olmasıyla ölçülüyor. Yani kovan başı verimiyle değil. Adamın 1000 arısı varsa o büyük arıcı, 500 arısı varsa o büyük arıcı, 50 arısı varsa yani arıcı ama büyük değil. Ama benim gözümde adam 50 arıdan o arıcı 2 ton bal alabiliyorsa büyük arıcı odur. Ya da işte 1 ton ya da 3 ton bal alabiliyorsa, öbürü 500 kovandan 5 ton bal alıyorsa bence o küçük arıcıdır. 50 kovandan 2 ton ya da 3 ton ya da 1 ton her neyse bal alan büyük arıcıdır. Bunların bir şeyler bazı şekillerde değişmesi gerekiyor. İşte şunu anlatmak istiyorum. Onu sağlayacak altyapınız, bilginiz varsa o kolay arıcılığı yapabilecek kapasitedeyseniz, yüksek verimli kolay arıcılığı, işte o zaman iyi para kazanabilirsiniz. Öteki türlü yorulursunuz, ezilirsiniz, hammallık yaparsınız. Süt üretmeyi biliyorsanız, arı sütü satabiliyorsanız, ana arı üretmeyi bilip ana arı satabiliyorsanız, bal üretmeyi bilip balı satabiliyorsanız, bir kovandan maksimum verimi elde edebiliyorsanız ve diğer ürünleri alıp değerlendirmeyi biliyorsanız siz bu işten para kazanırsınız. Şöyle bir örnek vermek istiyorum son olarak. Şimdi arkadaşlar, şimdi 500 kovanı olan bir arıcı arı başına gezgincilik yaparak diyelim ki 30 kilo bal aldı. Ne yaptı? 500 çarpı 30, 15 ton bal aldı.
Bu yaklaşık 500 tenekeye tekabül eder. 500 tenekenin tenekesini işte 4000 liradan verdi. 2 milyon para yaptı. İşte yarı yarıya kaldığını hesaplayalım. 1 milyon kazanç elde etti. Ama 500 arıya tek başına bakamayacak, işçisi olacak vesaire vesaire. 500 bin kaldı diyelim kendisine işçilik şu bu maliyetleriyle. Bir kişi de hesaplayın, sadece 50 kovan arısı var. Bakın sadece 50 kovan arısı var. 1,5 ton bal aldı. Parakende çevresi vardı. Kendi başına sattı. Toptancıya, tüccara vermedi. 2 ton bal aldı. 2 ton balı 850 liradan parakende satabildi. 1 milyon 600 bin lira. Şimdi yarı yarıya kaldığını hesaplayalım. 700 bin lira kalsın kendisine. Ya arkadaşlar daha karlı değil mi? Benim gözümde bu adam profesyoneldir. Bu adam biliyordur. Bu adamın şeyi iyidir. Arıcılığı iyidir. Şimdi öteki 500 arıyla uğraşıyor, yoruluyor, işçi tutuyor. Ha birilerine ekmek yedirmesi tabii ki iyi de. Ama onlar da eziliyor, bilmem ne oluyor. Netice itibariyle cebine giren 500 bin lira. Birisi tek başına 50 kovana bakıyor. Sonuç olarak sonbaharda saydığında cebinde 12'den daha çok veya ona eşdeğer. Ondan az olsa bile 500 kovanın bakımı, stresi, yorgunluğuyla 50 kovanınki bir olmayacaktır. 50 kovana bakan hobi yapar gibi, yani bir işte çalışır gibi değil de güle oynaya yapıyor gibi olacaktır. Öbürü eziliyor, büzülüyor, oradan oraya taşı, onun stresini yaşa, bilmem ne yap. Şimdi bunu da belirleyen nedir? Kişinin kendi bu işe dair kurduğu plan ve o planı gerçekleştirebildiği strateji ve vizyon diyebilirim. Yani o elle arıdan 2 ton bal alabiliyorsa, parakende kendisi satabiliyorsa, pazarlayabiliyorsa, o parayı toplayıp da cebine koyabiliyorsa işte o para kazanıyor demektir. Ha zaten bu işte çok çok zengin olmak gibi bir şey söz konusu değil. Sonuçta bu bir çiftçilik. Bir sürü arı yapıp da onunla pazara oluşturup da bir şeyler, o farklı. Tabii ki kendini çok uç noktalara da götürebilir. Ona biz bir şey demiyoruz. Biz başlangıç kısmını bahsedebiliyoruz. Orta gelirli şekilde, yorulmadan yapabileceği şekilde söylüyoruz. Umarım bu video faydalı olmuştur. Teşekkür ederim. Tabii sektörün sorunları var. Ne yapabilir, ne şekilde üretim yapabilir, hangi alanlarda üretim yapabilir? Onlar başka video konuları. Zaman içinde bunlara değinmeye çalışacağız. Herkes.